Merhabalar, Bizim Hesap'la birlikteyiz. Müşterilere giriş yapalım. Müşterimize girdik. Tahsilat ödeme kısmına geldik. Borç alacak fişlerine girdik. Müşteri de alacaklanacak. Alacak fişi keselim. Ya da borç dediğimizde müşteri borçlanacak olacak. Bizde müşteri borçludur. Alacaklı olduğu zamanlarda olabilir mi? Yani eğer e, bağlantı kurduysa alacaklı da olabilir bizimle. Ama bu tabii faturalı işlemlerde olabilir. Başka durumlarda e, olabilir mi? Emanete verilen para olabilir. Ya da biz müşterimizden para almışızdır. E, ortada ne senet vardır ne çek ya da fatura vardır. Bu sefer müşteri alacaklanacaktır. Evet, bu sefer alacak keselim. Vade ve tarih belirtelim. Tutarı dört yüz altmış diyelim. Açıklama yazabilirsiniz. Kaydet diyelim. Evet, kaydımız gerçekleşmiştir. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.